Sevgili izleyiciler, bugün ilk röportajımızla sizlerleyiz. Birazdan Türk müziğinin en iyi performans sanatçılarından biri sevgili Ceyl'an Ertem, Isparta konseri sonrasında bizimle beraber olacak. Kendisine 10 soruda Ceyl'an Ertem konu başlığıyla sorularımızı yönlendireceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Hep birlikte izliyoruz. Sevgili Ceylan, öncelikle röportaj isteğimizi kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ben size küçük bir hediye aldım. Bu hediyeyi size vermeden önce de niçin böyle bir şey tercih ettiğimi size aktarmak istiyorum. Ben sizi bir çiviye benzetiyorum. Sivri bir yanınız var, bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çiviyi bir yere çakarsınız. Bunu çakarken ucuna asılacak şeylerden mutlu olursunuz. Yani çivi siz, ucuna asılanlar da biz dinleyicileriniziz. Çivi çakılırken bazı insanlar da huzursuz olur. Ses çıkaracak, iz bırakacak diye. Böyle insanlar da mutlu olmayı bilmeyen, alkışlamayı sevmeyen insanlardır bence. Bu yüzden size çivili bir bileklik aldım. Umarım hep ses çıkarır, hep iz bırakır size.
Ay çok teşekkürler, ne güzel anlattın. Benim ilk Anima klibinde de olduğum oda çivi doluydu. Değil mi? Hatırlıyorsun. Çivi çakıyordum ve mikrofonum çekiç şeklindeydi. O yüzden enteresan oldu. Teşekkürler. <laughs>
Sorularıma geçeyim o zaman. Nasıl bir öğrencilik hayatı geçirdiniz? Öğrencilik yıllarınızdan bize biraz bahseder misiniz?
Tam bir oğlak olduğum için bütün orta okula dek 5 yıl boyunca sınıf başkanıydım. <laughs> Ama seçimle geliyordum yani hiç istemiyordum aslında çünkü çok zor bir şeydi. Böyle kıyamıyordum arkadaşlarıma, tahtaya isim yazmakta çok zorlanırdım. Ondan sonra çok çalışkandım. Sürekli takdir, teşekkür ve sınıf ikincisi olarak bitti filan. Ama işte ortaokul, lise, ilkokul filan hep sürekli bir yandan da sosyal, işte folklor, korolar. Hatta ilkokul müsameresinde sene sonunda böyle perde kapanıyor, ben çıkıyorum, açılıyor, ben çıkıyorum. Sürekli ben ve bütün veliler hani çocuklarını izleyip orayı terk ederken babaannemler böyle 5,5 saat boyunca <laughs> orada kalmak zorunda kalmıştı. Böyle güzeldi yani, çok sosyaldim falan.
Süper. Peki çok keyifsiz bir gününüzde ne yaparsınız?
Keyifsiz bir günümde ben şeyleri çok severim.
Ferhan Şensoy'u, Cem Yılmaz'ı, Umut Sarıkaya'yı, bütün mizah dergilerini ve mizahçıları, tabii ki Kemal Sunallar, Münir Özkullar, Adile Naşitler, mutlaka onların bir filmini, Şener Şen'in filmini açarım ya da onların işte bir takım stand-up'larını ya da bir kitabını Ferhan Şensoy'un, öyle moral bulmaya çalışıyorum. Hatta onlarla da tanıştığımda onlara bunu söyledim. Yani siz evet bize neşe getiriyorsunuz, aslında şifacısınız diye. Keyifsiz günlerimde işte keyif almaya böyle çalışıyorum.
Peki sahnede bir devsiniz. Artık zaten sahneyi çok konuşmak istemiyorum. Gelenler görecek. Hatta ben size beden küçük ama içindeki ses ve kalp büyük diyorum yani. Arkadaşlarıma da özellikle bunu söylüyorum. Bunu çok istediler üniversiteden sormamızı. Alışverişte nasıl, mutfakta nasıl diye.
Alışverişte yalnız olmayı seviyorum yani, çünkü çok hızlıyımdır. <laughs> Hiç böyle vakit kaybetmek, hani annemle falan çıktığımda böyle deliririm, yani Allah'ım gidelim buradan falan diye. AVM'lerde hiç duramıyorum. Yani çok fobim benim öyle yerler. Daha çok hani böyle pazarlar, hiçbir şey almayacaksam da semt pazarları çok zevkli. Ve mutfak. Mutfakta iyiyim. Hatta bu tura çıkmadan önce bir kek yaptım, damla sakızlı ve cevizli. Arkadaşlarım yediler <laughs> ve çok beğendiler. <laughs>
Bu arada sosyal medyada paylaştığınız bir yazı çok dikkatimi çekti ve gerçekten kendimi suçladım açıkçası. Empati yaptım. Çok haklısınız bu konuda da. Buradan birkaç küçük kısmı okumak istiyorum. Sahne 3 kişi anca ağırlar. Ses sistemi için bir güzellik beklemek hayal. Kulisin yerleri silinmeye bile gerek duyulmamış. Tam sahne önünde servis yapmaya çalışan garsonlar. Ve siz sahnede bir motivasyon ararken motivasyon sağlamayan dinleyici. Bundan yola çıkarak Türkiye'deki konsercilik anlayışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani <laughs> çok geziyoruz biz. Çok fazla konser oluyor ve her tarafa gitmek istiyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz ki çağırıyorlar ama çok zor mekanlarda bir ses çıkartmaya çalışıyoruz. Mekanların duvarları, ses sistemi, oradaki monitörler, hoparlörler, teknik mevzuları artık bir kenara atarak o yazının devamında da şey diyorum.
Biz belki 4-5 kişiyiz sahnede ama grubun diğer elemanı da aslında dinleyicidir. Bizim o gece iyi müzik çalıyor olmamızın dinleyici sağlıyor ve çok önemli onlar. Biz her ne kadar hani gerçekten çok az kişiye de çaldık eskiden, eski zaman ve çok alışığız buna, hani 5 kişiye de çalarız, hiç problem değil. Gözlerimizi kapatarak hani zaten bir hale giriyoruz ama Türk dinleyicisi çok fazla konuşuyor. Bugün de çok zorlandım birkaç kez. Hatta uyardım ama tabii böyle çok didaktik öğretmen gibi de işte çocuklar falan yapmak istemiyorum konserlerde. Ama ne yazık ki artık konuşanlara mikrofon uzatıyorum. Öyle bir taktik geliştirdim. Hani kendini dinle, hani nasıl bir ses çıkartıyorsun. Bizim için çok zor oluyor. Buradan sizin aracılığınızla rica ediyoruz ki zaten çok zor kulisler, belki çok zor mekanlarda müzik icra etmeye çalışıyoruz. Bir de dinleyici de bunu bizim için zorlaştırmasa ve o gerçekten çok zor bir şekilde ödedikleri bilet parasının karşılığını alabilsinler. Çünkü sadece 2 saat boyunca müzik dinleyecekler. Bunu yapabilirler. Muhabbet edeceklerse de zaten evlerinde bunu yapabilirler. Yani hiç gelmelerine gerek yok.
Bir zorunuza giden demeyeyim de korktuğunuz bir nokta daha var. Aslında ikimizin de bir ortak noktası yükseklik korkusu. Konserlerinizde karayolunu tercih ettiğini biliyorum. Ben de son 2 senedir hiçbir şekilde artık uçağa binemiyorum. 2 sene önce de bindiğimde falan Allah'ım söz veriyorum hiçbir şekilde bir şey içmeyeceğim, yapmayacağım. İniyorum, içiyorum sonra Allah'ım çok özür dilerim bir daha asla yapmayacağım. Bu moddayım. Bu korkunuzdan biraz bahsetmenizi istiyorum. Nasıl oluştu, nasıl fark ettiniz yükseklik korkunuzu? Yani sizi çok iyi anlıyorum. Mesela örnek vereyim. Uçağa binerken hostesin yürüdüğünde uçağın sallandığını hisseden bir insanım. Şöyle söyleyeyim.
Oluyor mu ya? O ses yürüyünce uçak <laughs> sallanıyor mu?
Ben psikolojikmen oluyor. <laughs>
Yani benim uçağa binememe sebebim yükseklik korkusundan değil aslında. Yükseklik korkumun da tuhaf bir şeyi var. Yani Allah'ım çok yüksek düşecek miyimden çok ben kendimi buradan atar mıyım, atamaz mıyım gibi bir <laughs> kafaya girip sonra böyle <laughs> falan morarıyorum falan böyle hani kendi kendimi delirtiyorum. Öyle bir korku. Uçak fobisi de biraz orada kalmaya mecbur olmakla ilgili bir hani düşeceğiz falan onunla ilgili bir durum değil. Ama evet ne yazık ki tabii ki Kıbrıs'a falan gidemiyoruz mesela konser için.
Gidemiyorum. Evet, geçen okudum onu da.
Aynen.
Arkadaşınız çağırıyor. Oraya karayolu yok falan.
Aynen. Sizi bu tarafa bekleriz diye.
Evet. Peki dövmelerinizin bir hikayesi var mı?
Dövmelerim, o kadar çok dövmem var ki hepsinin ayrı ayrı.
Ben merak çok merak ediyorum.
Yani çiçekleri çok sevdiğim için galiba. Onun altında da Yıldız Tilbe'nin Açılır Sonsuz Kere Yoluna yazar.
Yani hepsinin ayrı ayrı hikayesi var. Şimdi anlatmaya kalksam zaten evet yani. <laughs>
Peki Ceyl'an Ertem kendini sever mi? Severse ne sıklıkla sever diye bir soru sordum.
Ara ara böyle kendimi öpüp tıklıyorum vardır falan. <laughs> Ay ne tatlı kız ya filan. Yani bence <laughs> herkes kendini sevmeli yani galiba. Hani sevmeye uğraşıp başkalarından kendini dinleyip biraz hani buna da çok üzülmeden kendinle ilgili çalışman lazım hani galiba biraz. Zaten hani sevgi dolu olmalısın ki galiba başkalarını da sevebilesin filan. İyiyiz yani galiba. <laughs> Ceylan'la <laughs> iyi takılıyoruz.
Kendi anlaşıyoruz. Sosyal medyada paylaştığınız fotoğrafların çoğuna göz atıyorum ve buradan da muazzam bir hayvan dostu olduğunuzu çıkarıyorum. Kediniz var falan. Peki siz cins hayvan seven ve cins hayvan sahiplenen hayvan dostları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Cins mi?
Evet. Mesela atıyorum bir sokak köpeğini sahiplenmiyor da bir Sibirya kurdunu sahipleniyor. Örnekler olarak.
Bu arada barınaklarda çok fazla Sibirya kurdu da var.
Evet, gerçekten.
Yani aslında çok fazla cins satın alıp sonra sokağa atılma vakasıyla da karşılaşıyoruz.
Aynen. Yazlıkçılar.
Bununla ilgili aslında çok yazıyorum oraya buraya. Hani tabii ki onları sahiplenmek de diyemiyorum. Çünkü iki kedim var şu anda ve sanki onlar benim sahibim gibi takılıyorlar. Hani ben onlara göre hareket ediyorum.
Peki mesela size kendinizi tanımlayın diye bir soru sorsam. Bana böyle bir soru geldiğinde kendimi çok uluslu bir devlet diye tanımlıyorum ama herkese eşit yaklaşan. Yani biliyoruz bunu. Size en çok yakışan cümle ne olur?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum galiba.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığınız için, kalbinizi açtığınız için. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Zamanınız gerçekten kıymetli ve siz de bunun farkındasınız. Biz öğrencilere de yardımcı olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Bir şey söyleyeceksin sen galiba. <laughs> Çıldırdın orada. <laughs>
O zaman en başa dönüyoruz. O dokuzuncu soruydu. Ben o aklımda. Arkadaşımız çok merak ediyor. Sosyal medyada sizi takip edenler kadınım kelimesini çok kullanıyor. Ve bu sizin hoşunuza gidiyor mu bir bayan olarak? Nasıl karşılıyorsunuz? Ve bunu kullanan yani hem cinsleriniz de karşı cinsiniz.
Seviyorum. Seni düzeltmem gerekirse yine bana kadın diyebilirsin bayan yerine. <laughs> Çünkü çok sevmiyoruz o bayan lafını. Kadın dinleyicilerle çok iyi anlaşıyoruz. Ve bundan yana hiçbir derdim yok. Ama J-Lo falan dediklerinde <laughs> <laughs> Yoksa sen öyle bir şey mi demiştin?
Diyor, size Ceylo diyor. <laughs>
Ya ondan biraz
Sakinleştirici aldık da biraz önce şey diyor. Ceylo meylo demeyesin yapıyor.
Ceylo'yu çok sevmiyorum. Daha çok işte babamın bana taktığı Cano'yu tercih ediyorum. Ceylo biraz böyle tuhaf geliyor. Ama onun dışında istediklerini diyebilirler. Ceylan abla diyenler de çoğaldı artık biraz yaşlandığımız için. Ama size teşekkür ederim. Çok tatlısınız hepiniz. Böyle biraz gelirken Allah'ım ne röportajı ya falan diye. Çünkü konser yeni bitti ve gözlerimiz kapanıyor aslında ama çok pozitifsiniz, çok tatlısınız. O yüzden teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun bize zaman ayırdığınız için. Evet. <laughs> Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? <laughs> Tekrar teşekkür ediyorum.
Buyurun. Rica ederim.
Şöyle öpebilir miyim sizi?
Memnun oldum.
Artık sen...
Yeter bu hasretlik yeter. Aman efendim, bana bir merhaba gönder canım efendim. Canım efendim.